5 sene önce Türkiye'ye transfer olan Ganalı Fuseini'ydi. Takımın kaptanı. Çocukluk hayali futbolluk olan idi. Ampute olduktan sonra da hayalinin peşini bırakmadı.
Futbol maçı sırasında sakatlandı. Ameliyata parası yetmediği için bacağını kaybetti. Ampute oldu ama futbol sevdası bitmedi. Gana milli takımında oynarken Türkiye'ye transfer oldu. Pendik Belediyesi ampute futbol takımında 5 yıl içinde kaptanlığa kadar yükseldi. 11 kardeşten biri olan Ganalı Fuseini Iddi, erken yaşta anne ve babasını kaybetti. Hayali futbolcu olmaktı. 16 yaşındayken sakatlık geçirdi ve bacağını kaybetti.
Bir gün baktım, benim gibi futbol oynuyor. Ben ilk tarafa görmüş. Ben aradım. Ben de futbolla oynamamı istiyorlar. Adam diyor ki tamam, biz antrenman yerde bana gösterdim. Diyor ki yarın sabah sen antrenman gelebilirse daha iyi diyor.
Gana milli takımında oynarken Meksika'daki Dünya Kupası'na dikkat çekince Türkiye'ye davet edildi. Iddi, Türkiye Ampute Ligi'ndeki tek yabancı oyuncu oldu.
İlk gelince Malatya transfer olmuş. Ben orada 2 ay falan oynadılar. Den sonra transfer Pendik Belediye Ampute Futbol takımdan geldi. 5 sene falan yakın buradayım.
Iddi'nin hayali futbolculuğu bıraktıktan sonra ülkesinde belediye başkanı veya Türkiye'de antrenör olmak.